Zehra.
Hazar Bey, ben senden razıyım. Allah da razı olsun. 17 yaşımda dul kaldım. Karnımda bebeğiyle beni aldın. Bir günden bir güne yüzüme vurmadın. Gönlümü kırmadın. Evladıma babalık, bana kocalık ettin. Hakkını ölsem ödeyemem. Ben de senin başını yere eğdirmedim. Sana bir de evlat verdim. Şimdi senin üzerinde şuncacık hakkım varsa bana diyeceksin. Benim kızım kimin günahının bedelini ödüyor? Bu aslan beyler kim? Niye yanımdan aldılar hınçlarını?
Haklısın. Ne sen başımı eğdirdin, ne Reyhan. Anlatacağım ben sana. Gerçekleri öğrenmek hakkındır.
Ne o? Kim arıyor? Reyyan mı yoksa? Alo? Nigar Ana? Gül iyi mi?
Zehra.
Gül. Gül uyanmış. Gözlerini açmış. Bizi sormuş Hazar Bey. Gül'e gidelim haydi.
Sen git. Ben Reyhan'ı bulup geleceğim. Sana verdiğim sözü tutacağım. Kızımızı bulup getireceğim sana. Ya ben... Gül Hanım şimdi ablasını sorar. Sen git. Canım pahasına da olsa kızımızı bulup getireceğim sana. Olur.
Vallahi biz de ailecek çok şaşkınız. Hı hı. Aynen. Aynen. Ne oluyor burada?
Ben seni sonra ararım Meryem.
Ne o? Kızımın odasına mı yerleştin? Ne yapıyorsun burada?
Vallahi bilmem yenge. Bura daha büyük. Belki geçerim.
Sen kimin odasına geçiyorsun? Benim kızım öldü mü be?
Ölmüş ya işte.
Yaren! Sen benim kızım ölsün istiyorsun ama benim kızım ölmedi. Gelecek. Bu odaya kimse dokunmayacak. Eğer ki bir çöpü elleyen olursa Allah şahidimdir ki kendi tırnaklarımla parçalarım onu. Anladın?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.